Bayiki aşireti Karakoçan Sarıcan beldesinde düzenlenen bayramlaşma programında buluştu. Etkinliğe Siirt, Şanlıurfa, Bitlis, Diyarbakır ve Batman'dan aşiret mensupları katıldı.
Karakoçan ilçesine bağlı Sarıcan beldesi, Bayiki aşireti mensuplarının bayramlaşma programına ev sahipliği yaptı. Bayiki aşiretinin ilk buluşması daha önce Şanlıurfa Siverek'te gerçekleştirilmişti. İkinci buluşma ise Karakoçan Sarıcan beldesinde yapıldı. Etkinlikler akrabalık bağlarını güçlendirmek ve başka illerde yaşayan aşiret mensuplarıyla tanışmak amacıyla organize ediliyor. Bayramın birlik ve beraberlik ruhuna uygun olarak düzenlenen programa Siirt, Şanlıurfa, Bitlis, Diyarbakır ve Batman'dan aşiret mensupları katıldı. Sarıcan Belediye Başkanı Ramazan Aydın buluşmaya ev sahipliği yapmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bugün burada toplandığımız Bayki aşireti var. Bayki aşireti bugün burada misafir ettik, ağırladık. İnşallah herkes memnun oldu.
Programda Bayiki Derneği Başkanı Mahmut Ögül ve, ve eski Sarıcan Belediye Başkanı Faruk Aydın, aşiret ve toplumsal dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Başlangıçta Siverek'teki akrabalar, daha sonra köyleri, daha sonra Diyarbakır, Mardin, Siirt, Batman, e, ondan sonra Bitlis, e, buradaki e, tüm akrabalara e, ziyaretinde bulunduk. E, diğer bir kalbimiz de Elazığ'daydı. E, bunlarla diyaloğa geçerek bugün hepimiz buradayız. E, İnşallah bundan sonraki e, zamanda e, Siverek'te, Çiftlik Köyü'nde tüm akrabaların e, bir arada bir festival e, çerçevesinde e, e, bir kutlama yapacağız. Buraya emeği geçen e, gerek Sarıca Belediye Başkanı, gerek Avukat Ercan Yıldırım, gerek e, Mal Müdürümüz Mehmet Yıldırım, e, bunların e, gösterdiği emek ile bugün bu akrabaların hepsini e, burada toplantı yaptık. Bu kişilere hepsine e, teşekkür ederim.
Benim amacımız birlik ve beraberliğimizi, dayanışmamızı daha da ileri götürmek, hoşgörü içerisinde bizim de bir güç ve bir potansiyel olduğumuzu göstermek. Dolayısıyla böyle bir birlikteliğin oluşması bizim için hakikaten iyi oldu.
Birlik ve beraberlik mesajı verilen etkinlikte bölgenin sosyal ve kültürel yapısına dair fikir alışverişi yapıldı. Eski Sarıcan Belediye Başkanı Mehmet Emin Adıgüzel, İl Tarım ve Orman Müdürü Saadettin Taşkesen, birlik ve beraberliğin önemine değinerek bu tür buluşmalara devam edilmesi gerektiğini belirtti.
Yıllardır aradığımız kökümü, akrabalarımızı, aşiretimizin yani büyük bir şeyle bugün burada toplantı yaptık. İkinci toplantımız olur. Birincisi Siverek, İkincisi bura nasip oldu, ev sahipliği yaptık, gururluyuz. Bundan sonra daha iyisini, daha öteye götürmesini, daha da şenliklerde buluşmak istiyoruz inşallah.
Biz burada aslında bu bağımızı, akrabalığımızı kesinlikle bir hoşgörüye, bir dayanışmaya, bir birlikteliğe, bir akrabalık bağına dönüştürmek istiyoruz.
Bayramlaşma programı süresince misafirlere yöresel ikramlarda bulunuldu.